Başkanımızın talimatları doğrultusunda dünyaca ünlü Konyaaltı sahil plajında 12 nolu plajın önünde iki tane plaj voleybolu alanı tesis ettik. Çakılın üzerine özel kum koyaraktan plaj voleybolu oynanabilir hale getirdik. Vatandaşımız bu tesisleri istediği zaman istediği şekilde gelip kullanabileceklerdir. Tesisimizi tasarlarken Voleybol Federasyonu'nun açıklamış olduğu kriterler doğrultusunda kum ve ekipmanlarla donatmaya özen gösterdik.
Bence çok güzel çünkü ailecek gelip voleybol oynayabiliyoruz.
Senelerden beri hayal ettiğimiz bir saha. Başkanım, Konyaaltı Belediyesi'ndeyken de bu imkanları bize sağlıyordunuz. Büyükşehir'deyken de bu imkanları sağladığınız için çok teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.